Günaydın arkadaşlar. Bugün hava bayağı kapalı görünüyor. Bayağı kapalı. Yağmur yağacak gibi her an. Bir gün güneş açıyor, bir gün güneş kapatıyor. Ben de anlamadım. Bugün yine bir ders çalışma vloguyla karşınızdayım. Bilmiyorum takip ediyor musunuz ama Semra Dilekçi çok güzel bir video yayınladı. Bu özellikle B grubu ile ilgili. Güzel bir tekrar programı yayınlamış. Bu tekrar programına da ben çıkarttım yine. Çok güzel hazırlamış gerçekten her güne. Ben genelde iki günü bir güne getirmeye çalışıyorum şu an. Ama tam onun dediği gibi ilk perşembe günü başlayamadım. Ben biraz daha geç başladım. O yüzden hani tarih olarak değil de konu olarak buradan bakıyorum. Tarihlerini de güncelleyeceğim bugün yine. Öyle. Bakalım ne zaman bitiyormuş. Mayıs'taydı sanırım. <laughs> Mayıs'ın başında bitiyor bu tekrar programı. Bütün genel kültür var içerisinde. Genel kültür tekrarı bu. Şeyler yok içinde. Genel yetenek yok. Genel kültür tekrarı. Güzel. Ben de zaten tam o sırada video geldiği zaman tarihe başlamıştım ufak ufak. O kitabı da soranlar oldu hangi kitaptan çalışıyorsun diye. Şu bende kpss tarihin pusulası vardı. Bu 2015 basım bir kitap. Bunu 2016 yılında öylesine bir sınava girdiğim bir sene öylesine ilk bölümümden mezun olduğum zaman o zaman almıştım hani sırf çalışırım diye ama bıraktığım için sonra çalışmaktan vazgeçtiğim için hani bu kitaplar bir kenarda kalmıştı. O yüzden ben de bir açayım bakayım dedim. İşte o zaman bu KPSS'nin pusulası çok böyle şey bir kitaptı. Çok ünlü bir kitaptı böyle. Almıştım. Bayağı detaylı içi. Bunda Türk İslam Beyliklerini bitirdim. Şöyle oluyor bunda. Mesela konu anlatımı oluyor. Yanında bu sayfadan nasıl soru gelebilir diye bir kısım var. Yani güncellenmiş 2020'si de böyle mi bilmiyorum ama oldukça güzel bir kitap. Burada Türk İslam şeyini bitirdim. Osmanlı kuruluşa geldik. Osmanlı kuruluştayım şu anda ama oraya kadar sorularımı falan da çözdüm. Şu kitaplardan. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram adımı da şöyle şuraya yazayım. Oradan takip edin. Orada daha detaylı anlatıyorum. Hatta sorular paylaşıyorum bunların içerisinden. Önemli gördüğüm böyle farklı. Bundan biliyorsunuz anlatmıştım bu videosunda. Bunun başını çözmediğimi söylemiştim. Bundan sonrası var. Kuruluşu da çözdükten sonra tarihin pusulası da bitmiş oluyor.
Hepsi çözüldü. Şu arası da yok. Kuruluş, yükselme ve kültür medeniyeti çözmedim sadece burada. Onun dışındaki tüm testleri bitti bu kitabın. Bir o kaldı. Bir de tarihin doktrininden yine çözüyorum. Onu da yine Instagram'dan paylaştım. Hatta buradan birkaç soru. Buradan da yine Osmanlı kuruluşa geldik. Buradayız. Soruları çözdük buraya kadar olanlarını. Kitapta güzel diyebilirim ama biraz zor. Biraz zor, evet. Biraz bilmediğim şeyler vardı yani çalışmama rağmen. Böyle ilk defa duyduğum şeyler falan vardı. Şimdi bugünkü planım şu. Bugün ne yapacaksın derseniz. Bugünkü planım ne var? Bugünkü planımda şu coğrafi konumu dinlemek var. Engin Eraydın'dan dinliyorum bu sefer. Biliyorsunuz ilk önce dinlediğimde Bayram Hoca'dan dinlemiştim. Memnunum yani. Memnun kalmamazlık gibi bir şey yok. Ama Bayram Hoca'dan en son tekrarımı yapmak istiyorum. Hani bundan sonraki tekrarımı. O yüzden bu sefer de Engin Hoca'dan bazı konuları dinleyeceğim. Her konuyu dinlemeyeceğim. Bazı seçtiğim konular var. Şu coğrafi konumu bazen karıştırabiliyorum çözerken falan. Onu izleyeceğim. Dün aslında izlemeye başlamıştım ama akşam çok geç saat oldu. O yüzden bugüne onu erteledim. Önce şu coğrafi konumu halledeceğim bugün. Sonra bilmiyorum, bakarım. Belki vatandaş çalışırım ya da belki şeye başlarım. Osmanlı kuruluşa başlarım. Yani bugün coğrafi konum Osmanlı kuruluşu halledip ondan sonra testlerini çözmek istiyorum. Coğrafyadan da elimde test kitabı yok. Bir tane bir 7 iklimim vardı. Onun sanırım başı kaldı sadece. Artık onu da oradan çözmeye çalışırım. PGM'in de ilk kısmını çözmemiş olabilirim. Oradan çözümlerimi yaparım ama şimdi önce bir kahvaltı etmem lazım. Önce bir kahvaltı edeyim, sonra görüşürüz. Şimdi Engin Hoca'dan ben dinliyorum. Coğrafi konumu dinleyeceğim. Bugün 4 tane videosu var sanırım. Hızlandırılmış bir şekilde dinliyorum. Yani 1.75 gibi o hızla dinliyorum. Daha sonra şu PGM'in bende soru bankası vardı. Size de anlatmıştım. Bunun coğrafi konumunu çözmemişim. Bir tane test çözmüşüm. Bir bu kalmış buradan. Bir de şu dağlar, ovalar ünitesi konusu kalmış. Akarsulardan sonrasını çözdüm bunun. O kısmının testini çözeceğim. Sonra yine buradan bakacağım. Coğrafi konumla ilgili sorular varsa çözmeliyim. Onları da çözeceğim. Şimdi o zaman ben başlayayım artık. Yağmur başladı.
Arkadaşlar 3 tane coğrafi konum testi çözdüm şimdi. 3 tane çözdüm. Bir tane kaldı. Bunu da hızlıca çözeceğim. Sonra coğrafi konum böylece bitiyor. Bu arada Engin Hoca'yı yani bilmiyorum Bayram Hoca'ya alıştım diye mi anlayamadım ama çok mu çok ısınamadım da demek istemiyorum da yani güzel anlatıyor gerçi ama sanırım Bayram Hoca'nın o hızlı gidişine ve onun anlatış tarzına o kadar yani aşinayım ki böyle bir garibime gitti falan. Coğrafi konumu o yüzden bir video izledim sonra durdurdum. Onları Bayram Hoca'dan izlemeye karar verdim tekrardan. Ama Bayram Hoca'nın anlatmadığı bir şey kısmı vardı. Bu ağaç türleri kısmı vardı ya bu ülkedeki. Onları Engin Hoca'dan dinleyeceğim. Biraz yarısını dinledim. Dedim ki ama bugün hani hazır coğrafi konumu tekrar ediyorum. Coğrafi konumdan bari test çözeyim dedim. Testimi çözüyorum şimdi, işte son testim kaldı. Bugün de işte annemler oruç tutuyor. Akşam yemeğini ben hazırlayacağım. O yüzden bir yandan da şuradan tarif kesiyorum. Bakayım hangisi hoşuma giderse artık onu yapacağım. Bir bakacağım, siz de benim gibi misiniz? Bir şey yapmadan <laughs> önce tarife bakıyor musunuz? Ben de bakıyorum öyle. Hoşuma gideni yapıyorum. Şimdi bu testi de çözeceğim. Sonra gidip işte yemek hazırlayacağım. Öyle coğrafi konumu çözdükten sonra akşam da bu arada tarihi de Mehmet Celal Özyıldız'dan dinliyorum. Gayet güzel anlatıyor ama şu tekrar videolarından izliyorum. Konu anlatımından dinlemiyorum. Tekrardan izliyorum. Hem hızlı anlatıyor hem de ben hızını arttırıyorum. Konuyu zaten hani yani hatırlıyorum. Sadece böyle eksiklerimi falan görüyorum. Bir de hoca böyle ekstra bazı şeyler söylüyor. Anlatım tarzı da böyle biraz daha esprili. Hoşuma gitti diyebilirim hani. Onu da böyle bir garipsemedim de Engin Hoca da bir garipsedim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Ya da Bayram Hoca'ya alıştım diye mi dinleyemedim bir türlü. O da olabilir. Testi çözeceğim. Sonra gidip yemek yapacağım. Sonra gelince akşam gelince de Mehmet Celal Özyıldız'dan bugün Osmanlı'nın kuruluşunu dinleyip testlerini çözeceğim. Böyle şimdilik görüşürüz. Yine bir sürü tarife bakıp kendi tarifimi yapmam gerçeği.
Yani baktım ama böyle bazıları mantarlı değildi. Bazıları işte farklı baharatlar falan kullanılmıştı. Öyle biz pek de çok fazla baharatlı çok sevmiyoruz. O yüzden işte kendi kafama göre bir şeyler yaptım ama güzel oldu. Başarılı oldu. Şimdi biraz saatte geç oldu. Şimdi Mehmet Celal Özyıldız Hoca'dan tarihin tekrarından devam edip Osmanlı kuruluşu izleyeceğim. O zaman başlayalım. Şimdi bitti tekrar videosu. Kuruluş ve yükselmeyi aynı anda anlatmış hoca. Ben de bu sayede hani ikisini de bitirmiş oldum. Şimdi şu iki soru bankasından sorularını çözeceğim. Ve artık günü böylece tamamlayacağım. Kuruluş döneminden 3 tane test çözdüm burada. 3 test bitti. Yükselme dönemini tekrar bir çalışıp çözmek istiyorum. Bu kısmı çünkü biraz hoca hızlı geçti. Orayı ben ekstra çalışacağım. Şimdi doktrin. Şimdi bundan da kuruluşu çözeceğim. Sonra artık bugün bitireceğim. Bundan da 2 tane test çözdüm. Son testi bıraktım çünkü o da yükselme sorusuydu full. Bunun soruları 20'şer soruluk. 2 tane test çözmüş olduk buradan da. Şimdi bundan sonra bir yükselmeyi tekrar etmem lazım. Çünkü orada kaçırdığım yerler var. Onu normal pusula kitabından okuyacağım. Artık bu akşamlık da bu kadar. Saat de bayağı geç oldu. Saat 9.30 oldu. Şimdi biraz dinlenirim ve artık ondan sonra uyurum. Bu arada şu işaretlemelerimizi de bir yapalım.
Burayı da hallettik. Coğrafi konu sorularını da çözdük. Bunlar tamam. Burada tamam zaten. Buraya geçmedik. Şuradan da Dünya Gücü Osmanlı, Beylikten Devlete bitti. Dünya Gücü Osmanlı'yı yarın artık devam edeceğim. Bununla beraber yer şekillerini çalışırım yarın. Şu iki konuyu çalışıp onları artık tamamlamaya çalışırım. Çok güzel bir program. Kendinizi revize edebilirsiniz. Semra Hoca'nın kanalı zaten biliyorsanız, bilmiyorsanız da aşağıya linkini koyarım. Ondan da gidip izleyip şey yapabilirsiniz. Ben böyle kendim şey yapıyorum. Hani her güne bir ders değil de her güne iki ders koyarak devam ediyorum. O şekilde bugünü de böylece tamamlamış olduk. Bu arada Mehmet Celal Özyıldız Hoca ile ilgili hani soracak olursanız nasıl diye. Çok böyle eğlenceli, esprili bir şekilde anlatıyor. Güzel anlatıyor ama tabii mesela özellikle genel tekrar programı birazcık şey böyle önemli yerleri böyle hızlıca anlatıyor tabii hoca da yani bir tekrar olduğu için bütün ayrıntılarını vermiyor. O yüzden hani güzel anlatıyor. Ben öneririm yani, illa şey değil. Normal konu anlatımı muhtemelen daha detaylıdır ama ben bir genel tekrar olması açısından dinlediğim için bu videoları izliyorum. Bir de şu kitabı da, bu kitap da çok güzel gerçekten. Buradan da şey yapacağım. Bunun güncellenmiş baskısı da vardır zaten. Hani çok güzel, çok açık bir şekilde anlatılmış ve kenarında şu sorular olması çok güzel. Bu sayfadan nasıl soru gelir kısmı olması çok iyi bence. Şimdi ben bundan yarın mesela bir baştan alırım şeyi, buraları komple. Bundan devam etmeyi düşünüyorum. Hocayı da dinlerim ama önce kitap sonra hoca diye düşünüyorum. Sonra kültür medeniyet kısmı zaten Osmanlı kültür medeniyet Derya Deniz. O en az bir ya da iki günümü alabilir. Onu öyle şey yaptık. Yarın ama yine coğrafyadan ama Bayram Hoca'yı dinlemeye karar verdim. Yani bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz Engin Hoca ile ilgili? Hani yorumlarda yazın. Sizce işte hani siz seviyor musunuz? Ya da anlayabiliyor musunuz? Bana mı uzun geldi videoları acaba? Hızlandırdığım halde. Öyle. Bugün de böyle tamamlamış olduk. Güzel, keyifli, faydalı, verimli bir gündü. Kendinize iyi bakın. Umarım motive olmuşsunuzdur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.